eTwinning proje tabanlı eğitim demektir.
eTwinning kendini keşfederek daha özgüvenli olmak demektir.
eTwinning derslerin daha eğlenceli olması demektir.
eTwinning znaczy zlikni
eTwinning uluslararası bir köprü demek. eTwinning е мост меѓу народите.
eTwinning farklı ülkeler ve yeni arkadaşlarla sosyalleşmek demektir.
eTwinning means happy children.
eTwinning paylaşım ve dayanışma demektir.
eTwinning kültürler arası iletişim demektir. eTwinning yenilikçi öğrenme demektir.
eTwinning çalışmak ve başarmak demek.
eTwinning okullar arası işbirliği demektir.